Merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Dur şapkamı giyip geleyim. Evet, bugün fotoğrafta saklanmış gizli şeyleri bulabilir misin diye bir şey yapacağız. Ama ondan önce söylemekten gurur duyarım ki fotoğrafta saklanmış şeyleri bulmak o kadar da kolay olmayacak. Oğlum gitsene, video çekiyorum. Tamam. İkizimi de gördünüz artık. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir şey yapacağız hep beraber şimdi. Sizin de benimle beraber yapmanızı istiyorum. Şu anda yeni bir odadayım, fark etmişsinizdir. Oda şu anda bayağı boş olduğu için biraz yankı var odada, o yüzden kusura bakmayın. Odamı sizin benimle beraber dekor etmenizi istiyorum. O yüzden bu videonun altındaki en çok like alan şeyi odama koyacağım. O yüzden yaratıcı ve güzel şeyleri yazmanızı bekliyorum. Hadi başlayalım. Ama dur, videoyu henüz beğenmediyseniz like atmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenen herkesin günü çok güzel geçer. İlk olarak şuradaki resimde diyor ki buradaki dürbünü bulabilir misin? Hemen dürbünü bulmaya çalışacağız. Burada 6 tane kare var. Dürbünün olduğunu işaretleyeceğiz. Ben buldum. Tamam. Sizin de bulmanız için size biraz zaman veriyorum. 1, 2, 3. Ben şimdi tıklayacağım. Eğer bulamadıysanız videoyu durdurun. Dürbün burada. Şimdi gördüm daha. 3 yıldız aldık. Eyvallah. Şimdi sincap'ı bulabilecek miyiz diye soruyor. Sincap burada. Direkt gözüme çarptı hatta. Revolver'ı bulabilecek miyiz? Yani silah. Bu vahşi batıdan kalma silahlar gibi bir şey. O silahı bulup bulamayacağımızı soruyor. Şimdi bakıyorum. Bu fotoğrafta burada görünürde bir şey yok. Burada da görünürde bir şey yok sanırım. Burada hiç yok zaten. Buradadır ya. Burada diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum orada olup olmadığını, tıkladım, doğru çıktı. Şimdi burada geyik resmini bulabilecek misin diyor. Şurada buldum. Çok kolay aslında. Bakalım şimdi 2 numarayı bulabilecek misin? İşte çantanın üstünde. Sonuncu zaten çok kolay. Eski telefon şurada bulduk. Tamam, bu çok kolaydı. %100 bu şekilde odadaki her şeyi bulduk. Şimdi de burada bankta oturan 3 tane kız var, kadın var ve bu fotoğrafta neyin yanlış olduğunu bulmamızı istiyor ve burada hiç yorum atılmamış. Ben bulamadım deminden beri, onu bulmaya çalışıyorum. Burada da yazmamış ne olduğunu. Hadi hep beraber bulmaya çalışalım. Şimdi bu fotoğrafa baktığımız zaman benim ilk anladığım şey gölgenin arkaya doğru gittiği ama buradaki ağacın gölgesinde öne doğru geldiğini fark ettim ben. Hani bu olabilir mi diye düşünüyorum ama o kadar basit olmayacağını da buldum lan. <laughs> Buldum, yemin ederim buldum. Altlarında bir şey yok, oturmuyorlar hiçbir şey. Tamam, buldum, sanırım bu. Gerçekten hiçbir şey oturmuyorlar. Gerçekten evet, bu bulduk. Tamam, süperiz. Şimdi burada bir tane daha var. Buradaki şeyleri de bulmamızı istiyorlar. Mesela bu resimde çok kolay, direkt göze çarpan bir tane örümcek var şurada. Onu direkt gördük. Bu fotoğrafı zaten daha önceki videomda da yapmıştık. Burada bir tane kurt var şurada. Bu kurtu da daha önce bulmuştuk. Şimdi de burada bir tane leopar varmış. Leoparı bulmamızı istiyor.
Bunu daha önce yapıp yapmadığımı bilmiyorum ama leoparı da göremedim. Şurada leopar bulmamızı istiyormuş. Leopar, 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 leopar. Aha, aha buldum. Leopar. <laughs> Bulduk leoparı, tamam. Leoparımızı da bulduk. Şimdi burada ne bulmamızı istiyor? Burada bir tane yılan mı bulacağız? Snakes all over the North America. Boğa yılanı varmış burada. Boğa yılanını bulmamızı istiyor. Boğa bu. Bu sanırım. Şöyle bir şey gidiyor buraya. Bu mu boğa yılanı? Sanırım bu. Evet, başka bir şey görünmüyor gözüme. Ben bunu bulabildim. Eğer siz de gördüyseniz boğa yılanını başka bir yerdeyse yorum atmanızı istiyorum. Ve benden önce bulduysanız da yorum atın. Aha, bunu da yapmıştık daha önce. Burada da bir tane bir şey var. Evet. Timsah var burada. Burada dikkatli bakarsak gözümüzün önünde bir tane yılan olduğunu söylüyor ama nerede? Nerede? Yılan nerede? Yılanı bulacağız. Yaprak gibi duruyor olabilir mi yılan acaba? <laughs> Burada da yazmış ki tişörtünüzden içeri girmeden önce hemen bulun yılanı diyor. Ama yok, gerçekten yılan falan göremiyorum ben. Gerçekten yok yılan. Allah Allah. Gerçekten yok. Hayır arkadaşlar, ben vallahi yılanı bulamadım. Eğer yılanı gördüyseniz lütfen yorum olarak yazın. Çünkü gerçekten göremiyorum şu anda yılan falan burada. Hani gerçekten yılan yok burada. Şimdi arkadaşlar buradaki fotoğrafta da kurt mu tilki mi ne gibi bir şey varmış. Onu bulmamızı istiyorlar. Şimdi onu bulacağız. Ağacın üstünde olması zor. Burada beyaz bir şey mi? Aha, buldum buldum. Tamam, burada da bir tane tilkimiz var. Tilkiyi de bulduk. Şimdi burada Rattler varmış. Rattler dediği fare gibi bir şey mi? Yılan herhalde ya, Rattler. Aha, aha burada yılan var. Vallahi burada yılan var. Gördüm, tamam, burada yılan var. Evet, doğru bulduk. Bunların birkaç tanesini daha önce yapmıştım ama gerçekten aylar geçti, hatırlamıyorum hiçbir şekilde. Burada bir tane deer varmış. Neydi deer'ın Türkçesi? Geyik. Geyik var burada. Geyiği bulmamızı istiyorlar. Şimdi bakalım ben geyiği bulabilecek miyim? Geyik. Şu mu? Şurada bir şey var. Bu mu geyik yoksa? Evet, bu sanırım, evet. Kulakları falan da var. Geyik bu sanırım. Eğer başka bir yerde geyik varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten başka bir şey bulamadım ben çünkü. Burada büyük bir kedi varmış diyor. Aha buldum. Şurada. Aynen, kamufle olmuş ama kolaydı bunu bulmak. Burada da ne bulacakmışız? Copperhead. Yılan sanırım bu da. Aha burada. Yılanı buldum yine, evet. Burada da bir tane yılan var, tamam. Genel olarak hep böyle şeylerden yılan çıkıyor. Burada ne bulacağız herhalde? Burada bir şey bulmamızı gerektiren bir şey yok sanırım. Burada çünkü bir şey yok. Tamam, şimdi yeni bir taneye geçtik. Bunu kesinlikle daha önce yapmamıştık. Ve böyle şeyleri yaptığımız zaman mouse kullanmama gibi bir durumumuz vardı. O yüzden mouse kullanmayacağım. Elimle ya da hiçbir şey kullanmadan bulmaya çalışacağım. Burada Sünger Bob'u bulabilmemizi soruyor. Sünger Bob'u bulup bulmadığımızı soruyor. Şu anda bakıyorum da hiçbir yerde Sünger Bob yok. Hani adamın şurasından itibaren şuraya bakıyorum. Mesela bacak arasında yok. Şu tarafa bakacağım ilk önce. Orada Sünger Bob yok. Ama gerçekten iyi düşünmüşler buraya Sünger Bob'u koymayı.
Aha buldum. Şurada. Sünger Bob. <laughs> Abi nasıl da belli. Tamam, Sünger Bob'u bulduk şimdi. Burada ne bulmamızı istiyor? Burada da bir tane kadın diyor. Anlamadım. Bunu anlamadım gerçekten. Burada mutlu ve üzgün face illüzyonu diyor. Surat illüzyonu. Aha evet, iki tane surat var. Kafanızı ters çevirdiğiniz zaman bir tane üzgün bir tane de mutlu surat var. Ya da elinizle şöyle kapatın. Evet, elinizle böyle kapatın. Diğer tarafı da elinizle kapatın, görünüyor. Tamamdır, bulduk bunu da. Siyah beyaz köpek illüzyonu. Evet, beyaz köpekler burada ve siyah köpekler burada, evet. Oo, sanki burada bir tane insanın kuru kafası varmış gibi duruyor dağın üstünde. Bak bu da ilgi çekici bir şeymiş. Abi bu çok iyi ya. Şuna bakar mısın bak. Sanki bu buraları tutuyor gibi, bu da buradan girmiş gibi duruyor. Hani bu tarafa mı gidiyor, bu tarafa mı geliyor belli değil. Onu ayırt edemiyoruz. Çünkü birini dışa birini içe doğru yapmışlar. Bak böyle illüzyonlar çok güzel.
Fazla otelin fiyatlarını anında karşılaştırır.
Ne oluyor lan?
Böylelikle
Tamamdır, şimdi bir tane oyun buldum. Burada oyunda bizden istedikleri şeyleri bulacağız. Mesela burada böyle sünger gibi bir şey bulmamızı istiyor. Üstüne tıkladığımızda herhalde onu Aha şapka. Burada istediği şapka var. Aynen. Şapkayı bulduk. Çantayı bulduk. Böyle bir şey var. Onu bulacağız ama ondan önce şu palyaçoyu bulalım. Aha palyaçoyu bulduk. Ay nerede? Ay yukarıda olması gerekmiyor mu ayın normalde? Ayı bulacağız şimdi. Aa, şişeyi buldum ondan önce. Kahve fincanını bulduk. At nalı. At nalı nerede olabilir? Ha, ayı buldum. Ay da burada. Tamam. Ayı da bulduk. Şimdi at nalını istiyor. İçeride bir şey olabilir mi acaba? At nalı. Ha, burada at nalını da buldum. Bumerangı bulmamızı istiyor. Bumerang, bumerang. Aha süngeri buldum. Ya neyi arıyorsam onun tersini buluyoruz. Ah bulduk bunu da, evet. Şimdi bumerang uzaklarda da olabiliyormuş. Ne kadar uzakta olabilir? Bumerang. İpucu göster. Burada mı? Aa, ya tıkladım ama hala göremiyorum. Şimdi bir level daha oynayacağız. Burada direkt adam gözüme çarptı zaten. Ayakkabı da burada. Fotoğraf bu değilmiş sanırım. Şuradaki resmi istiyor. Ayakkabıyı istiyor. Sonra şunu istiyor. Yarasa. Yarasayı bulalım hemen. Yarasa burada. Çanta. Çanta burada. Bu yaprak. Şey yaprağı. Kuş yaprağı. Nerede olabilir ki? Şu burada aynen. Surat burada. Kuş tüyü. Kuş yaprağı ne lan? <laughs> Kuş yaprağı ne? Kuş tüyünü bulacağız şimdi. Yine bir tane kaldı ve ben tıkandım şimdi. Bir dakika. Kuş tüyü hiçbir yerde göremiyorum şu anda. Kuş tüyü. Bize bunu da göstersin. Burada olduğunu söylüyor. Hani, aa gördüm. Tamam. Kuş tüyünü de bulduk. Ulan eğlenceli oyunmuş lan. Tamam, şimdi bir level daha oynayıp kapatacağız bundan sonra. Aa, hayır, sadece gösterdi ve gitti. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok az önce.
Ben niye bu oyunu oynuyorum ki oturdum ya? Neyse arkadaşlar valla ben oturdum oynamaya başladım bir anda oyunu. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim bile yok. Neyse umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizden hızlı bulmuş da olabilirim. Sizden yavaş da bulmuş olabilirim. Benden hızlı bulduysanız ya da benden geç bulduysanız yorum olarak yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu henüz beğenmediyseniz like tuşuna yumruk atmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.